Selam arkadaşlar. Bugün bugün alın size Diana, hiç görüm çok nadir elim aldığım hero'lardan birisi. Bakalım karşıda Shaco başımda neler gelecek. İnşallah burada değilsindir Shaco. Ben baba risk yapmıyorum. Her türlü ipnelik beklenir bu ipnelerden. Hatta şöyle alan hasar vurduğu için kuşlara gireyim ben. Tertemiz. Bak bak bak, hareketi kes, hareketi kes. Hop. Allah kahretsin, hepsi öldü lan. <laughs> Atmadan öldüler, öldü. At kervane mahfaneye. Nasıl bir paranoyak yaptıysa beni pezevenk. Her saniye önemli ya, ben alıyor duruyor baktım. Daha beyler. Daha, aa, bak ben biliyorum abi, pezevenklerin hepsi sülalesi böyle bunların. X indir. Ha, kutuna çaktım ben ha. Kutunu da yerim seni de ananı satayım, elektrik manyetik bir şey geldi. Lan yardım edin. Şşş. Allah'ını seven yardım. <sighs> Şimdi seni ananı mi ben şimdi? Shaco. Şimdi bana bu oyun için, bana bu video için bir amaç vermiş oldun, tamam mı Shaco? Senin hayatını alttaki yampiri de mi almıyor? Bak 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 bak. Yo diyor bir de. Tamam oğlum, tamam, sen istedin bunu. Bunu sen istedin. Savaş sen başlattın moruk. Ne oldu? Aldın mı bunu? Aldın mı? Aldı aldı. Aldı moruk, aldı. Uf, keşke flash atsaydım ya. <laughs> Hayır lan. Oğlum flash atmak istemiyorum. Ölürsem öleceğim ama flash atmayacağım ya. Bizimkiler gördü, bizimkiler gördü. Hadi gördünüz, hadi hadi. Hadi. Enayi kandırdım da yok baba. Ya bizim malda da iş yok biliyor musun? Çekse mekse. Canım da yok. Hadi vur lan. Ah, şifa bana gel, şifa. Oo. Şakoşum kayalarımı aa, ağlamak istedim delice. Geldim moruk, çek onu. Alırım baba artık, alırım öyle giderim. Onu da alayım. Ama ben ama ama aldım biraderim, zaten almışım. Ne iş yapıyorsun ya? Oyna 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 oyna, yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et, hayatımın aşkı. <laughs> Lan yardım etsene pezevenk. Vursana vursana. Lan vursana. Manası yok, manası yok, manası yok. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Senin kutunu yerim lan. Oğlum bu oyun senin oğlum. Başladım, başladım. Çok temiz oynadık lan burayı. Al balım hayatım, sana bırakıyorum. Vallahi olabilecek en iyi geri dönüşlerden bir tanesiydi ya. Çok hoşuma gitti şu an. Ve beraber inşallah toplayacağız buradan. Sayın izleyiciler. Yemeğiniz afiyet olsun bu arada herkese. O arada en başından hatırlatayım. Kanala abone, abone, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve şu an like atarsanız çok teşekkür ederim. Boş değil çünkü. Base atacağım, item alacağım, sonra devam edeceğiz. Konuş lan. Ha? Ve ana kanalımız var. Ogün Demirci diye bilmeyenler varsa ekrana koymuşumdur şu an, haberiniz olmayandığını varsayıyorum bazen. Şimdi istatistiğe bakalım. yedi level Oo, oo. Yone geliyorum kanka. Diyeyim de A F K M A F K bırakmasınlar deli. Yo yo. Baba baba baba. İbne oğlum, bunların içine işlemiş ibnelik. Ben biliyorum bunları ya. Ama Yasuo'ya doğru kaçmadan inşallah oraya kaçmışsın. Ya bu bu bana rahat vermeyecek arkadaşlar, anlaşıldı. Şimdi bu neresine gidiyor? Yukarı kaçıyor. Ben de senin mavini çalmaz mıyım? Oradan kendi kırmızıma girerim. Aa basit işte moruk. Öyle ipneliğe böyle ipnelik moruk. Tamam, ben bunun maviyi çaldım. Sen benim orman çal, ben de seninkini çalayım. Yöne ne yapan yöne? Sakın bir şeyler yapayım deme. Tamam, çok güzel. Gir şimdi. Şimdi gir bu adama. Saldır bakayım bu adama, bu adamı. Bu arada nah, aha flash geldi. Beni gördü, beni gördü bu arada. Shaco beni gördü yüksek ihtimaller dahilinde. Bekle. Bekle. Burada bir yerde çıkacak o çocuk. Geldim. altı level, dikkat et Shaco. Shaco altı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok güzel girdi aslında. Ama ve lakin. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. İpnenin evladı biliyor bak. Shaco'yu biliyor baba. yirmi beş gold aldım. Beyler sıkıntı bir maç. Keşke altı level olsaydım. Baba gelirmişim buradan bunu çalmaya çalışırmış. Beyler son çarpı o E skill'imin C D'si niye o kadar uzun lan? Beyler D V D'ye geçin. Olmaz böyle. Bota geldim. Botta bir şey yok. Bizde botta da bir şey yok ki anasını satayım. Ne var lan? Oğlum coşma coşma. Bırak benim. Shaco buradan gelecek. Shaco maviyi çalındığını fark etti. Gel oğlum. Kapışalım. İnşallah Yasuo bana, inşallah beni görmüyorlardır. Nereden nasıl görecekler ki beni? Denk gel oğlum. bir ve bir gel. Ha, başladım ben de bir ve bire. <laughs> He, gel gel. Şunu kesiyoruz. Girin arkadaşlar. Girin beyler. Gir oğlum gir. İki tane götüne yedin diye korkma ya. Hemen şöyle moruk şunu tutturursam. Vur oğlum. Çek, çeksene. İyi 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 iyi. Tamam. Tamam. Asist alsak da kill sayımız artmasa da okeydir. Ben dönüyorum. İtemim bitti. Bu maç sinirliyim beyler. Bu maç ya, bak Shaco da bana sallıyor. Ben de onu sallayacağım. Ama ne sallayacağım? Bekleyin, az kaldı. Bir denk düşüreyim onu teke tekte. Yiyin lan onu. Aa, botta çıktı adam. Rastgele. Vallahi moruk burada ne olur bakıyorum. Görmeye çalışıyorum. Shaco Vayne'i öldürecek şimdi. Ya da ötekini. Aha bir dakika. Bir dakika Yasuo abisinin arkasına aldı. Aldı. Tamam tamam süper. E, alttaki öldü. Mükemmel. O da olur, o da olur. Ne oldu, tutmadı mı hayatım? Ay yedi yüz elli gol. Vallahi biraz kötü oldu. Nereye gideceğimi bilemedim ama güzel toparladık. Ne diyor? A çarına sokayım diyor. Ben sekiz yüz gold kastım tek bir fight'ta. Daha iyisi olamazdı benim için. Ama Shaco'yu kaybettik gözden. Onu bulmam lazım. Shaco kurtu bırakıyorum lan, baktıkça beni hatırlarsın ha. Geliyorum bota, geliyorum bota. İtemim var şimdi, ona tek atarım. Pıtırcık var mı? Pıt. Küçük attım, küçük attım. Biraz daha ileriye atacaktım. Şimdi bu Ezreal arkasına alıp bana gelecek. İzle.
Evet. Niye beklediğim hasar çıkmadı ki? Aa. <laughs> Oğlum sen niye tek gelmiyorsun? Bak biraz daha sinirlendireyim. üç kilim var, bir daha asistan işte dört kilo. dört onda beş var. Eşit gibiyiz şu an, emin değilim. Ulan gavat. Kuşlarımda yakaladım seni. Kara gibi ormana giriyormuş. Kendi sanki ormanına girmiyor. Beyler çok seri, çok seri, çok seri. Bir ümit vadeden tek bir kişi görüyorum. O da Garen. Saldırı hızı bot almış. Vardır bir bildiği. İnşallah sopa çıkmamıştır diyecektim. Çünkü Yampiri yeni alınmıştı. Bir dakika. Alttaki mi üstteki mi? Bence bu. Net bu baba. Yes be! Beyler tepki verememesi lazımdı. Çünkü ez kaçacak. Çok net kaçırdım ben bu çocuğu. Ve yedi yüz gold aldım enayiden. Ananı satayım. Sen nereden geldin? Baba sen nereden geldin? Onu kaçır. Aynen öyle bebeğim. Kaçacak kaçacak bir şeyim var mı? Ayakkabısı var mı? O ayakkabısı yok ama şey var. Bunu atlayamıyorsun. Bunu at nasıl atlayamıyorsun? Lan o yapma işte şunu. Hadi hadi yürü. <laughs> Ananı Adı ne? Ne bu? Kennen. Of. Ya ben bu kadar sevinmedim hayatımda. Niye kursağımda bırakıyorsunuz siz ya? Arkadaşlar hangi birinize yetişeyim? Hangi birinize yetişeyim? Geldi. Adam geldi. Adam adam adam. Çok güzel. Ama o büyük ihtimal fake'i. Hiç fark etmez. Ulan ne yaptınız? Neyse şak, Pyke iki gold aldı. Kafada şey aldı. Adam öldürdüğü için havada daha fazla gold aldı. O açıdan okey ama. Shaco. Shaco. Shaco'yu gördüm. Shaco nerede, ben orada. Kardeşim benim, geliyorum. Ama eskilim on saniye. Onu beraber halledeceğiz. Şuraya çek, şuraya çek, şuraya şuraya. Gel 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 gel. Çek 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 çek. Çeksen oğlum adamları buraya. Niye kaçıyorsun sen? Ne yapıyorsun biraz? Ya bu çocuk salak ya. Ne oldu lan? Günlüğün çocuğu. Üstümde iki K para verken doğrunu bulup kestim oğlum seni. Şu an bak aldığım itemlere bak. Yaktım oğlum. <laughs> iki ve bir. Seni ezik, yıkık, bitik. Şu an kasmaya başladım. Şu an yok olacaksın oğlum, bekle. Ben ümidimi kaybetmiyorum. Karı gibi ikiye bölünme lan o zaman. Karı gibi karı gibi yazıyor bak, deli etti beni ha. Şimdi Yasuo'yu kesmek zor, moralle lazım. Bunları kesmek çok kolay. Yone var burada.
Tamam, bitkinlik yedik. Oğlum bu ne vuruyor böyle? Çok vuruyorlar ha. Kaç oğlum kaç. Deli misin lan, bunlar yer bizi. Tamam, ondan para aldım mı ben? Ondan da para aldım herhalde. Aynen, mükemmel. Asist var çünkü oğlum. Boru mu lan? Şoku gelip burama tek atıyormuş bana. Şimdi şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi bir ejder alalım artık ya. Gelsene ejderi, hatta karşı maviye bir şeyler yapalım. Gene para birikti üstünde, ben anlamadım. Bu değil oğlum, bu değil lan. Şuraya kaçtı adam lan. Ya ben de tereddüt ettim orada aslında. Fake'imi durdum vurdu, bir şeyler yapıyor gündü gündü. Ölme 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 balım, ben buradayım, sen rahat olsana be. Taşıyacağız oğlum. Kes lan. Bak bunlara taviz vermeyeceksiniz beyler. Bunlara nefes almak, aldırmak, vermek yasak. Mavisini de çalacağım. İpnenin on üç saniye ölüm süresi. İzlesin lan cehennemden. Ha gel, kim o? Gel gel. Gel gel, önümde önümde mavi var oğlum. Eskilim yok ama dur. Beklenme oğlum. Aha eskilim. Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun lan? Eskilim atıyorsun lan buna. Aha. Aha. Şunu çarpatayım. Geleceğim mi cidden? Ay. Ay. Ananı arvadını. Ben olmuşum beyler. Üstünde para var bir de, dur, dur. Geliyorum. Kimden kaçıyorsunuz lan? Kimden kaçıyorsunuz oğlum? A Abi. Abi sokayım sizin gereksiz S S'inize, korun bak ha. Şu oyunu düzgün oynayın ya. Birbirinize S S mi atıyorsunuz ya? Belki bir saniye erken görebilsem öldüreceğim, bu şakoyu da öldüreceğim ya. Ben Zonya'mı çekiyorum. At kervane eteligi var diley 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 diley. <laughs> Lan ezik. <laughs> Konuş lan. Şunu sarayım bari, ben öleyim ne yapayım. Şimdi arkadaşlar bizim Yasuo'ya çökmenin vakti geldi çünkü adam harbi kulemülü al. Siz hayırdır lan kulemülü alıyorsunuz? Ha? Bak bak ne bu da ayrı ipne ha. Buna da ayrı bilendim. Dur bakayım. Bak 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 bak. Aa. Baba dur, ultim yok, ultim olsun geleceğim balım. Rahat ol, rahat ol. Aynen öyle bebeğim. Bunun ultisi var oğlum, dikkat et. Manyak mısın? Almak isteyecektir onu. İstemedi. Bekle. Bir şey bir şey düşünüyorum şu an. Tamam ben ölüm. Oy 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 oy, nasıl temizledim burayı? Nasıl temizlettim daha doğrusu. Çok güzel rol oynadık beyler orada. Mükemmeliz. Gerçekten çok güzel tek atma kapasitesine sahip. Çok hoşuma gitti. İçlerinden geçiyoruz. Geri meride değiliz. Kırmızısını çalacağım şimdi bu ipneni. Lan niye çekiyorsun kırmızı öyle be benleri? Kırmızı yok ki zaten. Gelecek gelecek yanıma gelecek. Oğlum adam yanıma geliyordu lan. Tam nasıl aldım. Tam yanıma geliyordu. Adamı kovdun. Oğlum çarın vuruşa bak. Çarın vuruşa bak. Oo, Ne haber aşkım? Ben ona ne arvadını bir daha yatarım. Hayatım bir daha yatarım ölmezsen. iki K para olmuş gene. Ben bir Rabadon çekeceğim şimdi, bir dakika. Shaco'yu bekliyorum buraya da, dur bakayım Shaco geliyor. Şunu kesebiliriz hayatım istersen. Sen iste yeter, şuraya saklanak şimdi. Sen gel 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 sen. Sen bir sen bir zaten sen bir coşuyorsun benim hasarımı yemediğin için. Sen bir coşuyorsun. Sen yiyen bir seni bir yiyen. Sen üstüme gelip gelip durma. üç K para var oğlum üstümüzde. üç K para ne demek? Lan nasıl kaçırırım onu ben ya? Nasıl vuruyor, nasıl vuruyor skiller. Bir tane, bir tane daha. Seni keseceğim, öyle olacağım lan gerekirse. Ama seni keseceğim. Abi onu yemedim. Onu, bir tane daha, bir tane daha. Onu yemedim, o ultiyi yemedim. Kana kaydım, kana kaydım. Kule de vurdu. Şuradan kule vuruyor ya, ben dilleniyorum. Neyse beyler. Shaco'yu bilendim moruk, onu cehenneme kadar kovalayacağım o ipneyi. Gerekirse söyleyeceğim böyle. Hiç sıkıntı yok. Şimdi böyle durumlarda buraya tarayıcı açıp ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şurada bir adam bekleyip üstüne atlıyorum ne varsa. <clears throat> Bak geldi mesela. Enayi gördün. Enayi gördün, geldi mesela. Zing, ben üç tane vuruyorum öyle zaten satayım. Aha geldi geldi. Arkanda adam var oğlum, Yasuo var orada, ben yer miyim lan? He? Aa ne Yasuo'su? Yasuo olsa gene iyi anasını satayım. Keşke o Q tutsaydı da ananızı belleseydim orada. Baba baba totem atmışlar buraya nasıl? Ya e, oha! Oha! Hasarı gördün mü? Hasarı gördün mü? O ne lan? Dabbe mi lan? Yapıştır oğlum, yapıştır oğlum. Oğlum sen bendeki hasarın farkında değil misin lan? Helal lan, çok iyi tamamladı lan benim arkamı. Ben ultinin o kadar hasar verdiğini bilmiyordum ha. Çarı çok oynamadığım için. Baba baba da fake'ine kestiriyor. Şunu şunu alayım. Gel gel şimdi gel. Nasıl korkuyor benden? Nasıl götüm götüm kaçıyor? Sen buradasın, yakala, sana flash atacağım. Tamam. İçeriye girdin. İçeriye girdin. Dışarıya nasıl çıkacaksın oğlum? Ho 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 ho. Ho ho ho. Beyler buradan geçsem geçerim herhalde. Shaco. Ten veriyor Shaco. Ha yavrum benim. Shaco'nun sesini kestim beyler. Sen ne yapıyorsun lan? O adamın ırzına geçtik beyler. Çok güzel bir kill daha aldım. Ben dönmeyip biraz daha zorlasam mı şansımı? Ultim geliyor ya. Şu mantıkla ilerlerim her zaman. Base atacağım. Gidip gelip gelene kadar. O arada ultimi harcayayım. E bir daha atacağım. Ulti harcayayım ki o arayı yok etmeyelim. Anladın sen beni. Git gel süresinde, yürüme süresinde ultim tekrar olsun. Tın. Geliyorum geliyorum. Bak şu an geliyorum geliyorum. Ay! Çok hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor. Bak şimdi tek atayım ona. <laughs> Bir sen akıllısın ibne seni. Bir sen akıllısın ha, bir sen şak oynuyorsun ha. Push. Lütfen.
Bir sen akıllısın. Bıdık. Ha? <laughs> Paykak ne yazıyor? beş K para olmuş oğlum. beş K ne demek lan? Bu çar niye bu kadar hop kolay para kasıyor? Aa, insan bu ne yapıyor? Bu delirmiş. Bir tane Q tuttursa beynin üstüne devam eder ama beyin bunu akıl edemiyor. Bir dakika. Q tutturma, ben tutturayım oğlum. Tamam. O da olur. O da olur. O da olur. O da olur. Hiç fark etmez. Zonyon var. Boşuna hasar yemeyeceğim şu an. Devam. Kaçabiliriz şimdi. üç saniye versene bana. iki bir. E, geldim. Bir daha döneceğim şimdi, dur. Eski. Oha, eskinde bak anasını satayım şey gibi atlıyor oraya. Bu nasıl karakter moruk? Ben dönüyorum. Ve bir şekilde gebermeyi başarıyorsun ya, ben sana hiçbir şey demiyorum. Oğlum ben full build olmuşum lan. Oğlum şaka mı bu? Ne ara? Aa. Yo yo. Aa, bir şey geldi. Bir şey geldi. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Gel gel gel. Gel gel. E, nereye kaçacaksın? Şimdi nereye kaçacaksın? Hadi oraya kadar kaçtın oğlum. Şimdi ne yapıyorsun? Tak! İçinden geçtim, içinden. Sen ne yapıyorsun lan orada beni okşuyor? on üç level, on yedi level. Oğlum boss'um lan. Ha? Tut oğlum onu. Oyunun kralı gibi geziyorum şu an. Çok hoşuma gitti. Son durakta aldım acılarımı. Acı bak. Shaco'nun sesini kestik ya ama çok mutluyum ya. Şunların arasına yandan attım. Oha, yandan attım burada duvara bak. <laughs> Hadi canım sen de. Hadi canım sen de. Bu ne be? Gel gel Shaco gelsene. Bir dakika. üç beş saniye ver bana. dört üç iki bir. Hadi lan. Ananın base'ine sok beni. Base'e sokuyor beni. Sağ sol sağ sol. Ama işe yaramadı. Gene tutturdular. Ve buradan oyun bitti arkadaşlar. Sağdan dünkü videomuza çıkarken kendine iyi bakmayı unutma ve abone olmayı. Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum. Vay vay, çok efsaneydi. İpne Shaco.